Eğlence Evi Cesedi. 1970'lerde bir karnaval eğlence evinde tüyler ürpertici bir keşif yapıldı. Korkutucu bir dekor sanılan şeyin aslında gerçek bir insan cesedi olduğu ortaya çıktı. Manken yıllarca süs olarak asılı kaldı ve binlerce kişi tarafından fotoğraflanıp dokunuldu. Ancak kimse gerçek bir ceset olduğunun farkına varmadı. Karnaval çalışanları bu süsü düzenli olarak boyayıp yeniden konumlandırdı. Çünkü onun sadece ürkütücü bir dekor olduğunu düşünüyorlardı. Hatta çocuklar bile mankenin ne kadar gerçekçi göründüğüne şaşırıyordu. Bu ceset Elmer McCurdy isimli başarısız bir tren soyguncusuna aitti. McCurdy 1911'de Oklahoma'da polisle girdiği çatışmada öldürüldü. Ölümünden sonra kimse cesedini sahiplenmedi. Bunun üzerine bir cenaze görevlisi cesedi arsenikle mumyalayıp ücretli ziyaretçilere sergiledi. Daha sonra ceset çeşitli seyahat eden karnavallara ve korku evlerine satıldı. Yıllar içinde ceset farklı temalarla boyandı ve dekor olarak kullanıldı. 1976'da The 6 Milyon Dolar Adam dizisinin çekimleri sırasında bir ekip üyesi bu mankeni kaldırırken kolu kırıldı ve altından insan kemiği ortaya çıktı. Adli tıp uzmanları cesedin gerçek bir insan cesedi olduğunu doğruladı. İncelemelerde cesedin defalarca fosforlu boyalarla boyandığı ve çeşitli süslemelerle dekore edildiği tespit edildi. Elmer McCurdy'nin cesedi tam 65 yıl boyunca Amerika'yı dolaştıktan sonra nihayet 1977'de Oklahoma'daki Summit View mezarlığına defnedildi. The Bunny Man, Fairfax County, Virginia'daki Bunny Man efsanesi, ürkütücü ve gizemli bir hikaye. 1904 yılında yakındaki bir akıl hastanesinden hastaların bulunduğu bir otobüs kaza yaptı ve olayın korkunç sonucunda özellikle Fairfax Station Köprüsü civarında ölü tavşanlar görünmeye başladı. İlk belgelenmiş karşılaşma 1970 yılında gerçekleşti. ABD Hava Kuvvetleri öğrencisi Bob Bennett ve nişanlısı Colchester Köprüsü'nün yakınında park etmişlerdi. Karanlıkta bir hareket gördüler ve birdenbire beyaz tavşan kostümü giymiş bir figür belirdi. Adam arabalarına yaklaşıp onlara izinsiz park ettikleri için bağırarak bir baltayla yolcu tarafı camını kırdı. Ancak Bennett'in nişanlısı figürün tavşan kostümü giymediğini, bunun yerine uzun sivri başlık gibi bir şeyin olduğunu belirterek açıklamada bulundu. 10 gün sonra 29 Ekim 1970'te inşaat güvenlik görevlisi Paul Phillips, Kings Park West'teki bitmemiş bir evin verandasında baltalı bir tavşan kostümü giymiş bir adam gördü. Adam verandada baltasını sallarken izinsiz giren olduğundan bahsetti. Phillips'i fark ettiğinde ona yaklaşırsan kafasını kesmekle tehdit etti. Sonrasında Paul olay yerinden kaçtı. Bu olaylardan sonra 50'den fazla kişi Bunnyman'ı gördüğünü bildirdi. Ancak yerel güvenlik güçleri olayı kapsamlı şekilde inceledi. Yine de sonuç alınamadı. Orijinal Bunnyman yakalanamamış olsa da etkisi devam etti ve Colchester Köprüsü o zamandan beri ayakta kalmaya devam etti. Yeşil Adam. Yeşil Adam yerel olarak Charlie No Face olarak da bilinen Yeşil Adam, Geceleri Pennsylvania, Beaver County'nin ıssız yollarında yürüyen Raymond Robinson adlı bir adamdı. Yeşil Adam'ın yüzü 1919 yılında yaşadığı trajik bir kaza sonucunda şekil değiştirdi. O sırada 8 yaşında olan Raymond Robinson, Beaver Falls yakınlarındaki Morado Köprüsü üzerinde bir kuş yuvasını incelemeye çalışırken 22.000 volt elektrik taşıyan bir yüksek gerilim hattına dokundu ve ağır şekilde yaralandı. Yerel gazetelerde geniş yer bulan bu kazada genç Raymond'un yüzünün ciddi şekilde tahrip olduğu ve gözlerini, burnunu ve sağ kolunu kaybettiği bildirildi. Robinson'u sıradan bir kaza kurbanından yaşayan bir efsaneye dönüştüren şey, geceleri Coppell ile New Galilee arasındaki 351 numaralı eyalet yolu boyunca yaptığı uzun yürüyüşlerdi. Yaralanmaları nedeniyle geleneksel işlerde çalışamayan Robinson, gündüzlerini ailesinin evinde deri cüzdanlar ve kemerler yaparak geçirirdi. Geceleri ise insanları korkutmak istemediği için yalnız yürüyüşlere çıkardı. Ancak bu tercihi Beaver County sakinleri için daha da ürkütücü bir deneyim yarattı. Gece saatlerinde Route 351 boyunca araç kullananlar Robinson'un yol kenarında yürüdüğünü sıkça görür ve yaralı yüzünün far ışığında yeşilimsi bir şekilde parladığını söylerdi. İşte bu yüzden ona Yeşil Adam lakabı verildi. Robinson'un hikayesini ilgi çekici kılan şey, doğrulanmış bir olaydan bölgesel halk efsanesine dönüşmesi oldu. Onu geceleri görenlerin çoğu ilk başta korksa da Robinson ile konuşmaya cesaret edenler, onun dost canlısı ve zeki biri olduğunu keşfetti. Meraklı gençlerle sohbet eder, bazı yerel halk ona sigara veya bira ikram ederdi. Bu etkileşimler birçok bağımsız kaynak ve gazete röportajı tarafından doğrulandı. Robinson, 1985 yılında hayatını kaybedene kadar gece yürüyüşlerini sürdürdü. Yatak altındaki ceset. Yatakların altında cesetler olduğu yönünde tarihte birçok kentsel efsane bulunmaktadır. Bu belirli kentsel efsanenin korkutucu olmasının sebebi sadece korkunç doğası değil, aynı zamanda farklı 10 yıllar ve yerlerde defalarca doğru çıkmış olması ve gerçeğin efsaneyi olağanüstü bir doğrulukla yansıtmasıdır. En ünlü doğrulanmış vaka 1999 yılında Atlantic City, New Jersey'deki Ocean View Motel'de gerçekleşti. Konuklar 112 numaralı odada birkaç gün boyunca iğrenç bir koku olduğunu şikayet ettiler. Bu koku önce ölü bir sıçan veya tıkanmış bir kanalizasyon sistemi gibi şeylere bağlandı. Birçok misafir odaya giriş çıkış yaptı ve her biri kötü kokudan şikayet etti. Farkında olmadan bir cesedin üstünde uyuyorlardı. Temizlik görevlileri nihayet odayı detaylı bir şekilde incelemeye başladıklarında Saul Hernandez'in çürüyen cesedini dikkatlice yatak yaylarının içinde saklanmış şekilde buldular. Bu kentsel efsanenin doğruluğu ülke çapında otel protokollerinde değişikliklere yol açtı. Şimdi birçok otel daha dikkatli oda denetimleri yapmayı, yatak altlarını ve yatak yaylarını kontrol etmeyi zorunlu kılmaktadır. Bazı oteller ise platform yataklar veya kapalı yatak üniteleri kullanmaya başlamıştır. Böylece bunlar saklama alanı olarak kullanılmaz.
Duvarlardaki İnsanlar. Duvarlarda gizlice izleyen birinin varlığı uzun zamandır birçok kentsel efsanenin parçası olmuştur ve görünen o ki bu özel korku hikayesi belgelendirilmiş bir gerçeklik temeline sahiptir. Bu da onu daha da rahatsız edici kılar. 1986'da Massachusetts, Pepperell'de benzer bir kentsel efsaneye benzeyen bir olay yaşandı. Daniel Lind adlı bir adam, bir ailenin evinin duvarlarında uzun süre gizlice yaşamış olarak bulundu. Lind, bir suçlu olarak evin küçük bir tünel boşluğundan içeriye girmiş ve orada yaşamaya başlamıştı. Aile evde yokken gizlice yemeklerini yiyerek, eşyalarını taşıyarak ve hatta delikler açarak onları gizlice izleyerek yaşamaya devam etti. Buna benzer bir olay 2008'de Japonya'da yaşandı. Ev size bir evsiz kadının bir adamın gardırobunda bir yıldan fazla süreyle yaşamış olduğu ortaya çıktı. Küçük bir çatlaklardan gardıroba gizlice girmiş ve sadece ev sahibi evde olmadığında dışarı çıkmıştı. Le Loyon. Le Loyon, 2013 yılında özellikle Limit 10 gazetesi tarafından geniş bir şekilde ele alınmış, İsviçre medyasında oldukça yer bulmuştur. Birçok halk figürünün aksine bu gizemli kişi defalarca fotoğraflanmış ve yerel sakinler tarafından 10 yıl süresince doğrulanabilir görünümlerle görülmüştür. Bu da olayın daha inandırıcı hale gelmesini sağlamıştır. Le Loyon ilk kez 2003 civarında belgelenmiştir. O dönemde bölge sakinleri ormanda uzun boylu bir figürle karşılaştıklarını rapor etmeye başlamışlardır. Bu görünümleri tipik kentsel efsanelerden ayıran şey onların tutarlılığıydı. Bu kişi her zaman aynı kıyafeti giymekteydi. Eski bir askeri gaz maskesi ve kalın bir kamuflaj palto. Bir yerel fotoğrafçı Le Loyon'un fotoğrafını çekmeyi başarmış ve bu varlığının belgelendiği önemli bir adım olmuştur. Bu fotoğraf İsviçre basınında yayımlandı ve tanıkların tarif ettiklerini tam olarak gösterdi. Askeri üniforma giymiş, ormanda yalnız başına yürüyen bir kişi. Bu fotoğraf sadece yerel söylentilerden ibaret olmayan gerçek bir kişinin varlığını kanıtlar nitelikteydi. En somut kanıt ise Eylül 2013'te geldi. Le Loyon'un bütün kostümü kasıtlı olarak ormanda bırakılmıştı. Bulunan not, İsviçre medyasında kısmen yayımlandı ve kişinin son zamanlarda artan ilgiyi vurguluyordu. Yerel polis, bu eşyaların ve notun keşfini doğrulayarak bu durumu maskeli figür hikayelerinden biri olarak fiziksel kanıtlar ve resmi belgelerle desteklenen nadir örneklerden biri haline getirdi. Cropsey. Cropsey efsanesi 1970'lerde ve 1980'lerde Staten Island'daki Willowbrook Akıl Hastanesi arazisinin etrafında gece vakti dolaşan deli bir birey hakkında anlatılan bir hikayeydi. Cropsey, bölgedeki birçok çocuğun kaybolmasıyla ilişkilendiriliyordu. Efsanelerin çoğu Cropsey'i kaçmış bir akıl hastası olarak tanımlar. Genellikle ya kanlı bir baltayla ya da kanca şeklinde bir el ile tanımlanırdı. Gerçekte ise Cropsey, Andre Rand adı altında Willowbrook'ta çalışmış eski bir görevliydi ve Staten Island'ın en tanınmış suçlularından biri haline geldi. Rand, hastanenin en kötü üne sahip olduğu dönemde çalışmıştı. Bu dönemde hastalar ağır bir ihmal ve istismara uğramışlardı. Hastanenin kapanışının ardından Rand, Bölgenin çevresinde yaşamaya devam etti ve Cropsey efsanesinin gerçek hayattaki bir karşılığı haline geldi. Rand, birçok küçük kızın kaçırılmasından dolayı suçlandı ve çok sayıda kaybolan vakaya karıştığı şüpheleri vardı. Gerçek suçları kentsel efsaneye tam anlamıyla uyuyordu. Savunmasız genç kadınları hedef alıyor ve kurumun etrafında hareket ediyordu. Rand'ın suçlarının ilk kanıtlananı 1987 Jennifer Schwier vakasıydı. Jennifer, Down sendromlu 12 yaşında bir kızdı ve tam olarak Cropsey efsanesinde betimlenen türde savunmasız bir kurbandı. Rand'ın toplamda 5 tane dikkate değer şüpheli kurbanı vardı ve 1988'de 25 yıl hapis cezası alarak tutuklandı. Toxic Lady. Toxic Lady efsanesine göre 1990'larda Kaliforniya'da bir hastaneye gelen gizemli bir kadının kanı alındığında zehirli buharlar hastane çalışanlarının bayılmasına yol açtı. Efsane yayıldıkça daha dramatik hale geldi. Bazı versiyonlar kadının bedeninin zeminlere eridiğini ve varlığının ekipman arızalarına neden olduğunu iddia ediyordu. Efsaneye göre hazmat, tehlikeli maddelerle mücadele ekipleri hastane kanatlarını karantinaya almış ve hastane personeli sadece kadına yakın olmakla hastalanmıştı. Hikayelerde kadının cildinin yağlı bir parlaklığa sahip olduğu, kanının çok asidik olduğu ve garip kokuların bayılmalara neden olduğu anlatılmaktadır. Efsane genellikle kadının ölümüyle ve bedeninin özel bir kapsama alınmasıyla sonlanır. Gerçek, bu efsaneye dayanan olay Gloria Ramirez'in 1994'teki vakasıdır. Ramirez, Riverside General Hastanesi'ne ileri derecede servikal kanser ve kalp problemleriyle başvurmuştu. Tıbbi personel cildinde yağlı bir parlaklık fark etti ve kanını aldıktan sonra amonyak benzeri bir koku ortaya çıktı. Hastane çalışanları bulantı, nefes alma zorlukları ve kas spazmları yaşamaya başladılar. 23 kişi hastalandı, bunlardan 5'i hastaneye kaldırılmak zorunda kaldı ve bir çalışanın entübe edilmesi gerekti. Acil servis, hazmat ekibi tarafından tahliye edildi ve temizlendi. Ramirez hastaneye başvurduktan kısa bir süre sonra böbrek yetmezliğinden hayatını kaybetti. Bilim insanları bunun Ramirez'in ağrı kesici olarak kullandığı DMSO, dimetil sülfoksit nedeniyle olduğunu düşünüyorlar. Organ yetmezliği bu maddeleri DMSO2'ye, ardındansa DMSO4'e dönüştürmüş olabilir. Bu da personelin semptomlarına yol açan zehirli bir bileşikti. Süper doğaüstü öğeler gibi zemin erimesi olmasa da gerçek olaylar yeterince garipti ki birçok kentsel efsaneye ilham vermiştir. Videoyu izledik. Şimdi sizin fikirlerinizi duymak isterim. Yorumlarda paylaşın ve abone olmayı unutmayın.